Arkadaşlar merhabalar. Kiralık bungalov evlerinden Yasin Kilic ben. Size bugün iki artı bir tam korunaklı, kişiye özel havuzlu lüks suite taş evimizi tanıtmak istiyorum. Çocuklu aileler için yan tarafta çocuk al- oyun alanı. Burada kapalı çardak, hiç kalkmadan yerinden barbekü, mangal keyfi yapabilirsiniz. Jacuzzi'miz hemen böyle evimizin ön tarafında bulunmaktadır. dört kişilik jacuzzi. Havuzumuz kare havuzdur. üçe altı ebatında. Sapanca gişelerine dört dakika mesafede, Sapanca Gölü'ne altı dakika mesafededir. Konum itibariyle Maşukiye ve Sapanca'nın tam ortasında, yanık bölgesinde geçiyor. Ulaşım açısından çok e, kolay bir konumdayız lokasyon olarak. Tüm mutfak araç, gereç, malzemeler evimizde mevcuttur. İnternet, Wi-Fi, kapalı otopark ücretsiz. Güven açısından evimizi WhatsApp üzerinden görüntülü göstermekteyiz. Herkese sevgiyle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.